Onlar çalar saatlerimizin, haritalarımızın, bilgisayarlarımızın, oyun konsollarımızın, yemek kitaplarımızın ve spor hocalarımızın yerini aldı. Amaçları ise belli. Bizi tamamen kontrol altına almak. <laughs> Hayır hayır. Aslında o kadar da uzun boylu değil. Ama akıllı telefonunuzun sakladığı gizemlerden ve olası tehlikelerden haberiniz var mı? Mütevazı bir başlangıçtan sonra IBM'in 1992 yılında Simon Personal Communicator isimli ürünü tanıtmasıyla ilk akıllı telefon ortaya çıkmış oldu. Bu cihazın fiyatı yaklaşık 1000 dolardı. Sadece e-posta gönderebiliyordu, basit uygulamaları çalıştırabiliyordu ve bir çekiç kadar ağırdı. Ama zamanı için gerçekten de çok popülerdi. Dinozorlar zamanından kalma gibi görünen devasa akıllı telefonlar zaman içinde gelişti ve uyurken bile bize eşlik eden o şık ve modern cihazlara dönüştü. Ancak size bir şey söyleyeyim mi? Telefonunuzu yatağınızda şarj etmeyin. Çünkü şarj olan telefonların pili kolayca ısınabilir. Hatta yastığın altına konmuş telefonların çıkardığı yangın vakaları bile olmuştur. O yüzden telefonunuzu düz ve sert bir zeminde şarj edin ve fişe takılıyken kılıfını çıkarın. Çünkü bu kılıflar şarj olma sürecini daha da sıcak bir hale getirebilir. Akıllı telefonlarımız bize her yerde eşlik eder ve tuvaletler de istisna değildir. Mesela sıcak bir duş alırken müzik veya video çalan telefonunuzu banyo tezgahında bıraktığınız oldu mu? <laughs> Aman bunu yapmayın. Duş yaparken oluşan buhar cihazın içine girebilir. Nem yoğunlaşmaya neden olur ve bu da cihazın içindeki parçaları bozabilir. Zaten birazdan bununla ilgili bir ipucundan bahsedeceğim. Neyse, çok uzun olan USB kablonuzu evde kısaltmanın bir yolu var. Kabloyu bir kalemin etrafına sarın ve uçlarını iki mandalla tutturun. Daha sonra saç kurutma makinesiyle 3-4 dakika ısıtın ve soğumaya bırakın. Kalemi yerinden çıkardığınızda kablo sarmal bir hal alacak ve yerden tasarruf sağlayacaktır. Diyelim ki telefonunuzu kaybettiniz ve hemen bloke etmeniz gerekiyor. Böyle bir durumda telefonun seri kodunu yani IMEI numarasını almak için yıldız kare 0 6 kareyi tuşlayın. Sonra hizmet sağlayıcınızı arayın. IMEI numarasını söyleyin ve bulan kişinin açmasına fırsat vermeden telefonunuzu bloke edin. Şarj girişinde biriken kir ve tozlardan kurtulmak için klavyelerde kullanılana benzeyen ve içinde basınçlı hava olan tüplerden yararlanabilirsiniz. Girişe birkaç kez hızlıca hava püskürterek bütün kir ve tozu temizleyebilirsiniz. Bu arada şarj girişini temizlemek için sakın içine çatal veya kürdan gibi sivri şeyler sokmayın. Aman dikkat! Akıllı telefonlar olmadan yaşayamama korkusu olan nomofobiye kendinizi kaptırmayın. Nomofobi, insanların evden çıkarken akıllı telefonlarını unuttuklarında, onu uzun süre bulamadıklarında veya cihazlarının pili tamamen tükendiğinde hissettiği panik duygusudur. Avuç içine sığan cihazları yanında olmayan nomofobikler ciddi anlamda stres yaşar. Yazık onlara.
Yani bu durumu göz önüne alın ve telefonunuzdan biraz ayrı yaşamaya çalışın. Ayrıca telefonunuzu sürekli elinizde tutmanın, mesajlar göndermenin ve oyun oynamanın eklemlerde ve tendonlarda gerginliğe sebep olacağını da unutmayın. Bu durumun üstesinden gelmek için telefonla geçireceğiniz zamanı hak etmeye çalışın. Bunu bir kural haline getirin. Örneğin ofiste iş yaparak, ders çalışarak veya ev işleri yaparak geçirdiğiniz her üretken saat için kendinize telefonla 15 dakika vakit geçirme hakkı tanıyın. Telefonunuzu dezenfekte etmeyi de unutmayın. Çünkü telefonların her yeri mikropla kaplıdır. Bilim insanları telefonların herhangi bir klozet kapağından 10 kat daha fazla bakteri içerdiğini keşfettiler. Bu çalışmayı nasıl yaptıklarını hayal dahi edemiyorum. Yani aslında edebiliyorum. Ama bu iş için antibakteriyel ıslak mendil kullanmayın. Çünkü bunlar aşındırıcı şeylerdir. Küçük bir sprey şişesine eşit oranda tuvalet ispirtosu ve su doldurun. Bu sıvıyı tüy bırakmayan bir beze püskürtün ve telefonunuzun ekranını silin. Pil düzeyi %10'a düşene kadar telefonunuzu şarj etmeyin. Yeteri kadar şarjı olan akıllı telefonunuzu şarja takmak bataryasını yıpratır ve pil ömrünü kısaltır. Telefonunuzu sürekli şarjda da bırakmayın. Şarjı dolmuş olmasına rağmen hala şarja takılı bırakmak da telefonunuzun pili için iyi bir şey değildir. Telefonunuzu sizi gizlice gözetleyenlerden korumak için grafiksel veya sayısal bir şifre kullanmayın. Bunları ne kadar karmaşık yapsanız da günümüzde cihazınızı korumanın en güvenli yolu yüz veya parmak izi tanımadır. Video izlediğiniz telefonunuzu bir yüzeye koymak için güneş gözlüğünüzü kullanın. Bu amaçla kağıt kıskaçlarını veya eski kaset kapaklarını da kullanabilirsiniz. Anlık bildirimleri kullanmayın. Çünkü çoğu sürekli olarak internete bağlı olmanızı gerektirir. Bu da hem telefonunuzun hem de bataryasının daha fazla çalışmasına sebep olur. Ve elbette kimse böyle bir şeyi istemez. <laughs> Öyle değil mi? Ne kadar dayanıksız görünseler de günümüzdeki telefon modelleri sizi rahatlıkla uzaya gönderebilir. Tabii ki gerçek bir uzay yolculuğu için hala bir rokete ihtiyacınız var ama sıradan bir iPhone uzay aracındaki herhangi bir bilgisayarın yerini alacak kadar akıllıdır. Şunu bir düşünün. Bir ton cevherin içinde sadece 1 gram altın bulunur. Bu da 40 tane akıllı telefonda bulunan altınla aynı miktardadır. O yüzden eski cihazlarınızı çöpe atmayın. Bunun yerine servis merkezine götürün. Video kaydederken ses kalitesinin daha iyi olması için mikrofonu parmağınızla veya mendille kapatın. Bu sayede arka plandan gelen gürültüleri engelleyerek esas duymak istediğiniz seslerin daha net kaydedilmesini sağlarsınız. Diyelim ki Android telefonunuza yanlışlıkla virüs içeren bir uygulama indirdiniz ve uygulama artık kapanmıyor. Böyle bir durumda geri tuşuna birkaç kez basın. Bu sayede sistem uygulamanın ne kadar tehlikeli olduğunu anlar, onu otomatik olarak kapatır ve sizi ana ekrana geri götürür.
Uygulamalar menüsündeki ahize düğmesine iki kez dokunarak son aradığınız numarayı arayabilirsiniz. Çektiğiniz fotoğrafta ışık çok parlaksa güneş gözlüğünüzü merceğin önüne koyun ve fotoğrafı öyle çekin. Bu sayede güneşin parlaklığını azaltırsınız ve fotoğrafınız çok daha iyi çıkar. O an ihtiyacınızın olması durumunda kendinize kolayca bir telefon kılıfı yapabilirsiniz. Bir balonu şişirin ve telefonunuzu üstüne koyun. Sonra balonun havasını salın. Bu sayede balon telefonu iyice sarar ve girişlerini nem ile kirden korur. Ama bu kılıf takılıyken fotoğraf çekemezsiniz. Televizyonunuzun veya klimanızın uzaktan kumandası çalışmıyorsa kumandayı telefonunuzun ön kamerasına tutun. Akıllı telefon kameraları uzaktan kumandalardan çıkan kızılötesi ışığı algılayabilir. Kumandanın kırmızı ışığı yanmıyorsa ya pillerini ya da kumandanın kendisini değiştirmenin zamanı gelmiş demektir. Sabah alarmı duymayacağım diye korkuyorsanız telefonunuzu bir bardağın veya kahve kupasının içine koyun. Bu sesin daha yüksek çıkmasını sağlar. Yalnız kupaya kahve falan koyayım demeyin. Şarj cihazınızın kablosunun neden bu kadar kısa olduğunu hiç merak ettiniz mi? Üreticiler bunu şarj olan telefonunuzu kullanamayasınız diye özellikle yapar. Yani en iyisi telefonunuzu bırakın ve bir süre çalışmadan kendi başına şarj olsun. Telefonunuzu kaybederseniz Google hesabınızın ana sayfasında bulunan telefonu arama bağlantısına tıklayın. Cihazınızı seçin ve telefonunuzu çaldırın. Akıllı telefonunuz sessiz modda olsa bile zil sesi maksimum düzeyde olacak şekilde çalmaya başlayacaktır. Bir dahaki sefer elektrikler kesildiğinde akıllı telefonunuzu bir lambaya dönüştürün. Telefonunuzun el fenerini açın, ekranı aşağı gelecek şekilde masanın üstüne yerleştirin ve ışığın üstüne bir su şişesi koyun. <laughs> İşte oldu. Kulaklığın sağ ile solunu karıştırmamak için kabloların birine biraz elektrik bandı sarın ve bant sardığınız kablonun sağ mı sol mu olduğunu unutmamaya çalışın. Şarj aletinizi bulamıyorsanız ya da evde bıraktıysanız telefonunuzu bir televizyona bağlayın. Artık çoğu televizyon telefonları şarj edebilen USB girişleriyle üretiliyor. Ekranı çok parlak kullanmak telefonunuzun pilini düşündüğünüzden daha hızlı tüketir. Biraz güç tasarrufu yapmak için parlaklığı azaltın ve sadece düz, siyah renkte olan bir arka plan görseli kullanın. Ayrıca titreşim modundan da uzak dursanız iyi olur. Ya da üstünde adınız, e-postanız ve size yakın olan birinin telefon numarası gibi basit bir şeyler yazan siyah bir arka plan görseli yaratın. Bu sayede kaybetmeniz durumunda telefonunuzu bulan iyi biri size kolayca ulaşabilir. Telefonunuz suya düştüyse ona hemen bir can simidi atın. <laughs> Ancak hemen kapatmak, pilini çıkartmak ve kağıt havlu ile silmek daha da iyi bir şeydir. Cihaza çok yaklaştırmadan telefonun her bir parçasına 20 dakika boyunca sıkabileceğiniz bir hava tüpü de kullanabilirsiniz.
Hava üfleme özelliği de olan elektrik süpürgenizle de cihazınıza hava tutabilirsiniz. Veya ılık bir derece ayarına getirdiğiniz saç kurutma makinenizi de kullanabilirsiniz. Ama pirinç numarasını boşuna denemeyin. Çünkü işe yaramaz. Telefonunuzu haftada 2-3 kez kapatıp açın. Bu sayede uygulamalarınızın ön belleğini sıfırlarsınız. Cihazınız da çok daha hızlı çalışmaya başlar. Ekranınızın yeni gibi görünmesi için bir pamuk parçası alın ve tıraş köpüğüyle ekranı baştan aşağı silin. Hatta telefonunuz kirli sakal bırakmaya karar verirse şaşırmayın. Diyelim ki geniş açılı bir öz çekim yapmak istiyorsunuz ama kolunuz ekrana dokunmak için yeteri kadar uzun değil. Bu durumda fotoğrafı çekmek için kulaklığınızdaki düğmelerden birini kullanabilirsiniz. Bir dahakine plaja veya bir kamp gezisine gittiğinizde telefonunuzu küçük ve fermuarlı bir torbaya koyun. Bu torbalar kir ve su geçirmez. Ayrıca <laughs> benden duymuş olmayın ama bu duştayken video izlemek için de güzel bir numaradır. Markete gitmeden önce buzdolabınızın ve kilerinizin bir fotoğrafını çekin. Yanınızda böyle teknolojik bir alet varken kim uzun uzun alışveriş listesi yapmakla uğraşır ki zaten? Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.